Arkadaşlar gün ortasında Yasin Özdemir'le beraberiz. Marbaş Menkul Değerler yatırım uzmanı. Aslında yatırımların popüler adamı da deniyor kendisine şirket içinde. Neden popülersin?
Bilmiyorum.
<laughs> Böyle bir sıfat yapıştırmışlar sana.
Sevildiğimiz için de olabilir. Hem takipçilerimiz tarafından hem şirket içinde de.
Hızlı ve çevik olmandan kaynaklanıyor olabilir mi?
Olabilir, evet.
Evet.
Evet, olabilir.
Bugün tamam mı devam mı diyeceğiz.
Evet.
Borsada öncelikle yani bu saat itibariyle ne durumdayız?
Saat itibariyle 70 puan yukarıdayız. 0,70 puan yukarıdayız. Borsa İstanbul'da bankacılık endeksinin önderliğinde.
Sevinmeli miyiz?
Çok sevinmemek gerekiyor. Çok da moral bozmak istemiyorum ama konuşacaklarım biraz ürkütebilir yatırımcıyı.
Hadi başlayalım o zaman.
Başlayalım.
Popülerliğin ürkütmenden mi kaynaklanıyor?
Biraz evet, oradan kaynaklanıyor.
Hadi bakalım, ürkmeye hazırız, bekliyoruz. Zaten yeterince ürkmüş vaziyetteyiz.
Evet. Evet, maalesef.
Kaç haftadır, kaç aydır, hatta 2 yıldır.
Maalesef. 2 yıldır, evet. En son 2023 bir enerji rallisi oldu, hatırlıyor musunuz?
Hatırlıyorum tabii ki.
O enerji şirketlerin ralli oldu. Ne olduysa o ralliden sonra oldu. Bir daha endeks toparlanamadı o ralliden sonra. 2023, hatta tarih veriyorum size. 2023 Eylül ayından sonra, o enerji rallisinden sonra endeks bir daha toparlanamadı kolay kolay. Büyük şirketler işte bir 2024'ün ilk başlangıcından itibaren bir bankacılık endeksinin önderliğinde bir ralli gördük.
Az bir şey. Sonra Mart'a geldik.
Bankacılık, evet, bankacılık ve zincir marketler bir hareket yaptı ama ondan sonrasını görmedik.
Sesimiz iyi geliyor mu arkadaşlar şimdi? Harika, şimdi iyi geliyor.
Evet.
Aman sesimiz iyi gelsin. Biz de size çok teşekkür ediyoruz izlediğiniz için. TÜPRAŞ hisse demiş ki TÜPRAŞ için tamam mı devam mı?
Evet, TÜPRAŞ için çok olumlu konuşamayacağım. Bunun sebebi de tabii ki de şimdi 2024 yıl sonu bilançosunda aslında TÜPRAŞ bunu bize söylemişti. Hani 2025'te beklentilerini yayınlamıştı. Çok Okudum beklentilerini gerçekten. Hani 2025'in bu kadar çok parlak geçmeyeceğini söylemişlerdi. İşte şu an tam olarak rakamlar aklımda değil. Çok bilanço okuduğumuz için.
O 2023'te yine Tüpraş da revaçtaydı ve acayip yükselmişti.
Evet. Evet. Ama şimdi baktığımız zaman maalesef özellikle bilançolarda çok parlak bilançolar göremeyeceğiz. Tabii ben bütün aracı kurum beklentilerini okuduğum için ve bilançoları böyle bütün dipnotlarına kadar okuduğum için beklentiler de iyi değil. İlk çeyrekte açıklanan bilançolar da maalesef iyi değil. Ama şu gerçeği de unutmamak lazım. En tepeden %30'dan fazla değer kaybeden bir Tüpraş hissesi var. Yani fiyatların içinde olabilir bu bilanço. Fiyatlandı demek evet kolay ama şu var. Tüpraş'ı buradan alıp yukarı götürecek bir katalizör var mı? Bir trend yaratacak. Bakın tepki demiyorum. Tepki başka bir şey ama trend başka bir şey.
Tabii.
Yani trend olur, yükselir düşer, yükselir düşer ama yön hep yukarıdır. Tüpraş'ı böyle uzun soluklu yukarı götürebilecek bilançolar 2025'te biz maalesef görmeyeceğiz. Ancak şu var, tabii ki de tepkiler gelebilir Tüpraş'ta. Özellikle bundan bahsedeceğim ve bugün aslında endeksin artı 1'e yakın fiyatlanmasına rağmen Koç Holding'de ve Tüpraş'ta eksi fiyatlama var. Tabii ki de tepkiler gelebilir ama ben 2025 yılında özellikle çok parlak bilançolar göreceğimizi düşünmüyorum Tüpraş'tan. O yüzden çok tercihlerim arasında olmayacak.
Şu anda zaten trendten ziyade trade dönemi gibi görünüyor.
Trade dönemi sermaye piyasalarında Sami Bey, abi diyeyim, Sami abi, sermaye piyasalarında iki dönem vardır.
Abi. <laughs> Bak sen oldun şimdi.
Evet.
<laughs>
Birincisi sermaye koruma dönemi, ikincisi getiri elde etme dönemidir. Biz şu an sermaye koruma dönemindeyiz. Bugün paramızı koruyabilirsek ben inanıyorum ki getiri elde edeceğimiz günler de olacak. Ama şu an parayı koruma dönemindeyiz. Hani bırakın para kazanmayı, gerçekten o portföyü eritmemek şu an bir mucize diyebilirim. Şu an gerçekten ucuz gördüğünüz hisselerde bile bir alış olmadığı için hani zayıflık, hacim de yok. Bir getiri olmuyor. Ancak böyle işte birkaç tane sosyal medyada işte proje denilen hisseler belki gidiyorlar. Ama gerçekten yani sektörün önde şirketlerinde bir hareket yok.
Peki bizi
Özetleyecek olursak Tüpraş'tan gerçekten bu sene yukarı yönlü bir trend bekliyorum. Ama tabii ki de tepkiler gelir. Bilançolarda da çok parlak bilançolar beklemiyorum. İlk çeyrek zaten ciddi bir şekilde.
Koç Holding için de aynı şeyi mi söylüyorsun?
Şimdi Koç Holding ile ilgili çok ayrı bir parantez açmak lazım Koç Holding'e.
He. Çok, evet. İzleyicimiz de sormuş çünkü onu.
Çünkü izleyicilerimize şöyle bir şey yapayım. Ben Koç Holding gerçekten baktım, grafiğine baktım. En son ne zaman bu kadar düşmüş biliyor musun abi?
Hı.
2008 krizinde. %65'lik bir değer kaybı vardı Koç Holding'de. Şu anda %50. Tamam mı? Yani bir %15 daha düşerse Koç Holding 2008 krizi fiyatlamasına gelecek artık. O kadar ciddi.
Bir alım da yapmıştı şirket ama Koç'ta geçen sene miydi o?
Evet. 2022'de yapmıştı.
Evet. Şimdi yakın dönemde de yapmadı mı Koç bir?
Evet. Yakın dönemde görmedim. Hayır.
Ama bekliyoruz merakla.
Evet.
Bu arada sen alım yaptığınca ben hemen zıpladım çünkü bekliyoruz.
Evet. Hani bir koç hareketi bekliyoruz ha.
Bir buyback programı.
Türk Hava Yolları'ndan sonra bir koç hareketi bekliyoruz demiştim.
Evet, Türk Hava Yolları da bu arada 9 milyar TL'lik tarihin en büyük geri alımı açıkladı ama şu an bir alım yaptığı yok.
Evet.
Yani bunu da konuşuruz ama Koç Holding'e bir şey deneyeceğim.
Koç'a gel ha.
Şimdi Koç Holding'de dediğim gibi 2008 krizi fiyatlamasına yakın fiyatlamalar yaşanıyor. Evet, çok kötü bir bilanço. 1.7 trilyonluk 2024'te bir ciro var. Kar yok ortada. Baktığımız zaman tabii ki de yüksek faiz, artan maliyetler, enflasyon muhasebesi ilk çeyreği 4 milyara yakın enflasyon muhasebesinin etkisi oldu. Ancak şu var. Özellikle 19 Mart'tan itibaren ben takaslarda şunu görüyorum. Çok ciddi yabancı çıkışı var. Başta Citibank. İkinci sırada kim var biliyor musun? Yatırım fonları maalesef. Üçüncü sırada kim var biliyor musunuz? Emeklilik fonları.
Aa.
Çok ciddi satışlar var Koç Holding'de. Ama ben tabii ki de bir bilanço fiyatlaması başta söylüyorum ama çok büyük fırsat olduğunu düşünüyorum.
Alım için.
Alım için büyük fırsat olduğunu düşünüyorum. Dip seviyelerin de teknik olarak da bunu söyleyelim. Tabii yatırım tavsiyesi olmadan 125 seviyesi olduğunu düşünüyorum. Buralarda tabii ki de Koç Holding özellikle faizlerin düşmesiyle beraber 2026 yılında bence bu fiyatlarda Koç Holding göremeyiz diye düşünüyorum.
Şimdi bir şey söyleyeceğim sana. Bu fiyatlarda önümüzdeki yıllarda hisse senedi almak mümkün olmayacak.
Olmayacak.
Ben yani 34 yıldır bu işin içindeyim. İlk defa bu kadar diplerde görüyorum. Yani dolar bazında baktığın zaman da yani 1 doların altına geldi hisselerin çoğu.
Evet. Evet, yani Türkiye ekonomisinin direkt %25'i.
Şaka gibi yani. Şirketlerin değerine bakıyorsun. Yani uçmuş ama hisse değeri 1 doların altında.
Evet. Gerçekten öyle. Dediğim gibi burada tabii ki de şimdilik bilançoları iyi gelen şirketler.
O zaman elinde Koç hissesi olanlar tamam devam desin.
Ben özellikle yeni maliyetlenecek olanlar da bence 150 ile 125 arası maliyetlenmek için uygun bölgeler olduğunu düşünüyorum. Artık 125'in de altına inerse 2008 krizinin fiyatlamasını göreceğiz çünkü Koç Holding'de. Ama dediğim gibi 2026 yılı birçok şirket için artık böyle bir toparlanma yılı olacağını ben düşünüyorum.
Vallahi abi sermaye piyasada bir popstar havan var sana söyleyeyim.
Sağ olun.
Bu arada para ve sermaye piyasalarında BF
O biraz çok çalışmamdan kaynaklanıyor.
çok hiperaktifsin ama.
Evet, mesela Instagram'da görüyorum ben gece 1'de 2'de de çalışıyor olurum.
Ya bütün şirketlerin, aracı kurumların detaylarıyla akıyorsun şirketleri yani inanılmaz bir
Tabii tabii. Şimdi şöyle kendi müşterilerimiz var. Onlara daha iyi bir hizmet vermek istiyoruz. Kendi portföyümüz de var.
evet
Getiri elde etmek istiyoruz. O yüzden çok çalışmak gerekiyor.
gel gel bana diyorsun yani.
Bedava para maalesef yok.
<laughs>
Gerçekten yani 7/24 hafta sonu tabii çalışır, okuruz.
Hiperaktifsin. Gece uykuda da geliyor mu böyle hisseler?
Geliyor rüyalarıma.
Gelmez mi? <laughs> Uyanıp bir başucuna yazıyor musun onu?
Evet.
Bu arada Sertaç Ekeke bizi seyrediyor. O da beyefendi ismi diyoruz.
Evet.
Piyasaların beyefendi ve en şıkı.
Kesinlikle.
Piyasaların en şık adamı. Evet. Şimdi bu magazinden sonra <coughs> haftanın en şıkları, en rüküşleri. <laughs> En şıklarının başında Sertaç geliyor.
Aselsan tamam mı devam mı?
Aselsan'da şöyle 2023 yılından başlayan 27 liradan başlayan ve 140 liraya gelen bir fiyatlama var. Birçok altında evet bilanço o kadar çok iyi olmasa da bir hikaye var. Ben bu piyasada Sami abicim sana şöyle söyleyeceğim.
He.
Aselsan'la Halk Bankası aynı anda gidince bana bir şey oluyor.
Ne gibi bir şey oluyor?
Bana iyi bir şey oluyor.
İyi bir şey mi? Gel gel oluyor.
Evet, evet.
İyi bir şey mi oluyor? Ha iyi.
İyi bir şey. Aklıma biri geliyor.
Ne geliyor?
Trump geliyor.
Ha evet yani. Benim aklımdan çıkmıyor.
Mantıklı mı?
Biden beni bu kadar baymamıştı.
Şöyle. Evet ve dış kaynaklı basınları da okuduğumuzda ben onları da okunuyorum.
Ben bekliyorum orada bir şey. İyi bir şey bekliyorum.
CAATSA yaptırımları ile ilgili evet bir haber gelebilir.
Bence de gelebilir.
Ama ben yeniden Aselsan işte hiç elinde Aselsan olmayanlar için buralardan kesinlikle Aselsan bence yani 27 liradan 1,5 sene içinde geldi 140 liraya Aselsan.
Alınmaz. Tabii.
Ben nasıl buradan maliyetlendiğim şimdi sana? O yüzden hani elinde olanlar elbette tutabilir bu haberlerden ötürü ama yeni alacaklara ben çok şey yapmıyorum.
Halkbank için şu anda alım yeri midir yoksa beklemeli midir ya da
Halk Bankası baktığımızda bankalar için genel bir şey söyleyecek olursak aslında ben ilk çeyrek bilançolarda özellikle bankalardan kötü sonuçlar beklerken kötü sonuçlar beklemediğimi söylemiştim ve çeyreklikte ciddi kar ettiler. Yıllık bazda %4, %5'lik bir kar artışı var ama ben bankaların özellikle tekrar faiz indirim sürecine girdiğinde zaten %30-35 değer kaybetmiş özel bankalar var. Birçok riski fiyatladılar. Tekrardan yukarı yönlü hareketlerin gelebileceğini düşünüyorum bankalarda.
biraz polyannacı görüyorum ama seni bankalar sen faiz indirimi bekliyor musun Haziran'da falan?
Biraz polyanç Ağustos'ta bekliyorum. Ağustos'tan sonra bekliyorum.
Eylül'e kadar. Yani mesela ikinci çeyrek bilançolarını ben kötü bekliyorum bankalarda.
Yani evet. İkinci çeyrekte ben çok kötü beklemiyorum.
Bugün birinci çeyrekten iyi mi bekliyorsun ikinci çeyrek?
Birinci çeyrekten iyi beklemiyorum.
Ha, ikinci çeyrek birinci çeyrekten kötü gelebilir diyorum.
Paralel bekliyorum. Yani gelebilir ama dediğim gibi geçen yıla göre paralel bilançolar gelecektir.
Üçüncü çeyrek dediğimiz zaten tabii sonbahar ayları olacak.
Evet biraz bu faiz artışının biraz baskısı olabilir ama bankalar süreci çok iyi yönetiyor.
Merkez Bankası Eylül'den önce faiz indirimi yapamaz.
Ben de onu diyorum. Ağustos'tan sonra net olarak bu şey yapar ama.
Güzel, güzel. Bu arada enflasyon %30'un altı tutar mı?
Hani faizi konuşuruz. %30'un altı Mehmet Şimşek'in açıklamalarını dinlediğimde Brent petrol böyle devam ederse tahminimizin 1-1,5 altında kalacak dedi enflasyon.
Ama iyi de yani o zaman aylık enflasyon 1 olması lazım hep.
Şaşırttı. 1.63 olması lazım.
1-1-1 gitmesi lazım, imkansız.
İmkansız. Evet, imkansız.
Yani işte eğri oturup doğru konuşmak lazım.
Doğru konuşalım.
Peki ne kaldı?
Evet.
Dur bir şey söyleyecektim, lafı ağzından almış olmayayım.
Unuttum.
Gelirse söyle.
<laughs> Gelince söyleyeyim.
Türk Telekom tamamı devam mı?
Devam. Kesinlikle ilk çeyrek bilançosunda iyi beklediğim şirketlerden bir tanesi.
Yeni almak isteyenler için.
Yeni almak isteyenler için tabii bir hareketli ortalama yani ortalamaları geri çekilme beklenir ama ilk çeyrek bilançosunu iyi beklediğim çeyreksel bazda nadir şirketlerden bir tanesi. Geçen evime fatura geldi. <laughs> Sami abi gerçekten maliyetlerini kontrol altında tutabilirse Türk Telekom abonelik sayısındaki artıştan dolayı da özellikle güzel bir bilanço bekliyorum diyebilirim Türk Telekom için.
Yani. Şimdi OYAKC tamam mı devam mı? Arkadaşım gerçekten soruları sırayla soruyorum bak ha.
Oyak Çimento'da son hareketler beni biraz ürküttü. O sert hareket hani -3 Artı 3 falan. Hani çok ben çimento sektörüyle ilgili önümüzdeki süreçte bence bir fırsat yaratıyor ama çok portföyümde başka ben çimentoları seviyorum. Onu <laughs> çok beğeniyorum.
Peki Enerya.
Enerya. Benim Enerya çok beğendiğim şirketlerden bir tanesiydi.
Enerya.
Genel olarak benim beğendiğim şirketlerde bir şey vardır Sami abi. Geri alım yaparlar. Buyback programı açıklamışlardır.
Ha, seni takip ettik mi geri alım yapan şirketlere bakacağız.
Geri alım yaparlar. Evet. Şimdi Enerya'da da böyle bir durum vardı. Geri alım yapıyordu. 150 lirayla 100 lira arasında yaptı. Hisse 300'e gitti. Bölündü. Tekrar geri alım açıkladı. İptal etti. Geri alımı tekrar açıkladı. Şu an son noktayı ben de bilmiyorum ama ben geri alım yapan şirketleri zaten beğeniyorum diyebilirim. Bence şunu söylemek istiyorum hemen şu laf arasında.
Hemen söyle.
Bazı yatırımcıların elinde gerçekten iyi hisse senetleri var. Ama endeks müsaade etmediği için o hisseler gitmiyor. Adam da işte şirkete sövüyor, patronu seviyor. Aslında iyi şirket ama işte şey müsaade etmiyor.
Endeks müsaade etmiyor.
Endeks müsaade etmiyor.
Endeks bir bıraksa şirket gidecek.
Bir bıraksa gidecek, evet, ama dediğim gibi birçok yatırımcıda böyle hisseler var. Yani bilançolar önündeki işte faaliyet raporlarında yazıyorlar zaten. Beklentileri iyi olsun. Ben daha ederine gitmeyen şirket görmedim. Yani güven gelirse evet her şey olur.
Güven gelirse her şey olur. Güven gelirse her şey olur. Peki Ford tamam mı devam mı?
Ford kesinlikle bence tutulması gereken şirketlerden bir tanesi.
Tutalım mı satalım mı yani?
Zaten iç pazarda çok dış pazarda iş yapan şirketleri biraz daha önermeye çalışıyoruz biz. Burada Ford da biraz daha öne çıkıyor diyebilirim.
Sertaç da seviyor bunu.
Evet, Ford'u ben de beğeniyorum. Bir de büyük şirketlerin
Ben biniyorum.
<laughs> şöyle bir özelliği var. Hiç ummadığınız anda şapkadan bir tavşan çıkartabiliyorlar.
Ha.
Bakın mesela Ford'la ilgili Romanya fabrikası aniden ortaya çıkmış bir şeydi mesela. Geçmiş yıllarda. Yani böyle şirketlerin sürprizleri olabiliyor.
Ben bunu burada söyleyip hisse senedi alıp satmıyorum. 34 yıldır hiç bir tane hisse senedi alıp satmadım.
O. O.
Haberci olduğum için etik.
Evet.
Etik kurallar bugün ne kadar çok dikkat ediliyor ama ben duruyorum.
Evet. Ben duramam. Ben asla duramam.
O yüzden böyle rahat rahat soruyorum. Her hisseyi soruyorum değil mi?
Anladım.
Ford'a binerim. Arabam Ford bu arada.
Evet.
Peki
Ben bu arada Ford'la ilgili hemen şu şeyi tamamlayayım.
gene seveceğim bir şey soracağım.
Evet, ilk çeyrek bilançolarda özellikle hani çok iyi gelmedi ama 2026 yılında da ben Ford'dan ciddi bir atak bekliyorum.
Benim de beklentim o yönde değil. Reel sektörü iyi takip ediyorum bu arada. Onu da söyleyeyim.
Ben de çok takip ederim.
Katılıyorum.
Evet.
Çimsa. Bak sevdiğim bir şey soruyorum sana.
Evet, Çimsa beğendiğim kesinlikle devam olduğunu düşünüyorum.
Tamam mı devam mı? Devam diyecek.
Ama endeks müsaade etmezse tabii ki de bir şey demiyorum. Ben Çimsa'nın özellikle ilk çeyrek bilançosunda bizleri şaşırtabileceğini düşünüyorum. Bakalım. Tabii gelsin, ondan sonra daha rahat konuşuruz. Bu soruyu soran takipçilerimiz de bana özelden yazarsa beraber takip ederiz Çimsa'yı. Şu an çok bilanço hakimim de değil ama detaylı bir incelediğimde ona da bir rapor göndeririz.
Böyle de adamız işte ya. Böyle de adamız yani.
Böyle. Ben yazan kimseye cevap vermemezlik yapmam. Herkese cevap veririm.
Harikasın.
Kesinlikle.
Ben de bütün yorumlara cevap vermeye çalışıyorum. Peki gene benim hani temkinli iyimser olduğum Koza. Böyle altın değildir duruyorum işte.
Evet, Koza. Şimdi Koza'nın hikayesi gerçekten çok iyi. 50-45 lirada başlayan bir kere bir geri alım programı vardı. Biraz önce de bahsettim. Ben geri alım yapan şirketleri çok severim. İkincisi birleşme ve üçüncü sürpriz bir haber olabilir. Tabii ben bu haberi gazetede okudum bu arada. Burada söyleyebilir miyim?
Tabii söyleyebilirsin.
Şimdi iki haber gazetede yayınlandı.
Gazetede yayınlandıysa söyleyebilirsin.
Bir köşe yazarı yazdı.
Söyle.
İşte Koza ile ilgili bir yol haritası çizmiş. Kim olduğunu söyleyeyim mi?
Söyle.
Dilek Güngör.
Tamam söyle, sıkıntı yok.
Evet, Sabah gazetesi yazarı. Ben gazeteleri de çok okurum abi.
Gazeteci, evet.
Her şeye hakim olmam lazım.
Hala.
O yüzden şöyle bir yol haritası çizmişti.
Ben resmi gazete okuyorum.
<laughs> O tabii canım, bekliyoruz.
Gece 12'de resmi gazete okuyorum.
Koza ile ilgili şöyle bir yol haritası çizmişti.
Ha.
İşte buyback programı, daha sonra birleşme oldu. Bu arada dediği çıktı.
Hı hı.
Üçüncü olarak bir şey daha söyledi. Yurt dışı borsalarında halka arz.
Hadi.
Evet. Bunu okudum.
İddialı bir şey söylemiş.
İddialı bir şey söylüyor ama daha önce söyledikleri çıktı.
Kaynağı sağlamdır ama. Daha önce sağlam. Ama söylediğin isim sağlam bir isimdir yani.
Evet, Dilek Güngör tabii para sermaye piyasanı benim de takip ettiğim biri.
Sağlam bir isim. Tabii tabii. İtibarlı bir arkadaş.
O yüzden Koza'da bu hikaye devam edebilir. Ama şunu da söylemeden es geçmeyeceğim. Son bir yılda %100 kazandıran bir Koza altın var.
Bu seviyeden alınır mı peki hala?
Ya ben bu seviyelerden almam tabii. Ama geri çekilme olabilirse tabii ki de portföylere eklenebilir hani ortalamalardan.
Onu soruyorum.
Ya şöyle, hisse senedi alırken muhakkak bir alım ve satım stratejisi olması lazım. Mesela benim şu an çok beğendiğim ucuz bir hisse var ama alım koşulları sağlanmadığı için stratejime göre almıyorum. Ha, 5-10 puan yukarıda alırım ama benim stratejim al verir, ona göre alırım. Bunu kastetmeye çalışıyorum ama kozalarla ilgili hikaye daha bitmedi.
Sende şu heyecan var ya, borsada bir olsa.
Evet.
Borsa dıgıdık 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 gider.
Ya ben borsayı gerçekten çok seviyorum. Şirketlerimizi de çok seviyorum ama 2 yıldır maalesef hani doğru düzgün bir hareket olmadı.
Peki. Tofaş, Taoso.
Evet, Tofaş Stellantis haberiyle beraber bence 2026 yılında Ford'la beraber hareket edecek. Bu arada evet onu söyleyecektim ben de şimdi.
Bir de Peugeot'su, Citroen'i, Chrysler'i.
Evet, muhakkak bilançoya katkı sağlayacaktır. Ama dediğim gibi bu senede bilançolarda çok bir beklentiye girmiyorum Tofaş'la ilgili. Ama şu var, tabii çok çok değer kaybetmiş bir Tofaş var.
Ne diyoruz? Tamam mı, devam mı?
Yani %50'den fazla değer kaybetti.
O zaman alınır.
Yani çok kötü, hani bu bilançolarda bu fiyatların içinde olabilir Tofaş'ta.
BNTAS.
Bantaş benim takip ettiğim hisse senetlerinden bir tanesi. Ben çok böyle yan tahtaların özellikle bu işte Bantaş'tır, Enerya'dır, diğer şirketlerin biraz faiz indirimine ihtiyacı olduğunu düşünüyorum. Yani ABD'de Russell 2000 endeksi var, bilir misin abi? Small Cap endeksi.
Hı.
Onlar mesela faiz indirim sürecinden önce S&P 500 ve Nasdaq'ta özellikle beraber hareket etmemişti. Ama faizler indiğinde o yan tahta endeksi o kadar güzel rally yaptı ki bizden de aynı şeyi bekliyorum.
Yavuz'um sordum ya, bana demişsin hisse seçiyorsun diye. Oyakçı'yı sormuşsun, sor demişsin, söyledim.
Sordum Oyakçı'yı, evet.
Peki Panelsan Yasin kardeşim sormuş.
Panelsan takibimde değil maalesef.
Evet, bakalım ona da çalışalım bir dahaki hafta.
Çalışalım ya, bana sosyal medyadan arkadaşlar bunları iletirseniz ben üstünde çalışırım.
Peki hakikaten şu anda borsada kahraman yatırımcılar var. EC Yat.
Eczacı yatırımdan bahsediyor.
Evet.
O da aslında benim takibimde olmayan hisselerden bir tanesi ama dediğim gibi Eczacı grubunu genel olarak ben ucuz bulduğumu söyleyebilirim.
KTLEV tamam mı, devam mı?
Katılım evde şöyle söyleyeyim, 2024'te gerçekten enflasyon muhasebesine rağmen çok iyi bilanço açıklayan şirketlerden bir tanesiydi. Biz sözleşme büyüklükleri açıklanıyor, takip ediyoruz. Gayet de güzel geliyor. Bence devam ama yeni almak isteyenler için buraları şey yapamıyorum. Çünkü neredeyse son 1-2 ayda ciddi bir prim yapmış hisse senetlerinden bir tanesi. Çok da yakından takip ediyorum katılım evini. O yüzden bence devam ama yeni maliyetlenme için bir şey diyemem.
Peki tabii hakikaten sıtkı sıyrılan yatırımcılar var. Kale Seramik yatırımcıları da bunlardan biri.
Evet. Kale Seramik bana çok soru geliyor.
Eyüp kardeşim sormuş.
Kale Seramik'le ilgili gerçekten günler hani şirketi de inceliyoruz. Ama çok iyi bilanço beklemiyorum Kale Seramik'ten. O da bence 2026 yılına kaldı diyebilirim. Faiz indirimleriyle beraber belki hani bilançoyu toplayabilir. Yani enflasyon muhasebesinin de etkisi var ama 2025'te de ben çok ümitli değilim Kale Seramik'ten. Ama dediğim gibi çok aşırı değer kaybetti. Bunlar da elbette tepkiler geliyor. Yani.
Dardanel.
Dardanel de ben takibimde olan hisselerden değil.
Ton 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 Dardanel ton.
Evet.
Yani tabii ki şimdi bakıyoruz.
Biraz daha böyle biz yatırımcılarımıza da tabii hisse önerirken Sami abi şunu söylemek istiyorum.
Güzel sorular gelmiş. Söyle.
Araştırma birimimizle beraber, onların raporlarıyla beraber biraz daha BIST 30, BIST 100 hisselerine yönlendirmeye çalışıyoruz herkesi. O hisselerde biraz böyle şey yapıyoruz.
Yan tahtalar biraz ters köşe yapabilir değil mi?
Biraz yani tahmin edemiyoruz. Evet. Bir de şöyle yan tahtalarda şimdi örnek veriyorum, piyasanın düştüğü bir gün zaten sığ bir tahta, hacim yok. Düştüğünde gerçekten can yakabiliyor. Alıcı olmayınca çok açıklar.
Manipülasyona çok açık.
Çok da kesin yorumlar yapmak istemiyorum. Ben de geçmişte yan tahtaların birinde zarar etmiştim. O yüzden ben de çok şey yapmıyorum.
Enver'cim Ford'u sordum. Az önce biraz geri sararsan Ford'u izlersin güzel kardeşim. Peki Yavuz kardeşim sana da teşekkür ediyorum. Hakikaten tüpraşlılar bayağı dertli ya.
Evet.
Yani 2026 dedi bu sene.
Bu arada bir şey paylaşmak istiyorum.
Az önce aklına unuttu şey mi geldi?
Yok, o çok başka bir şeydi. Yatırım sayısı en fazla olan hissemiz.
Ne?
Tüpraş.
Değil mi? Doğru.
Evet.
Doğru.
O yüzden bu kadar çok yorum geliyor. Ben Tüpraş.
Ereğli değil mi?
Bunu bir yok Tüpraş.
Aa, ben Ereğli diye düşünmüştüm onu.
İkinci sırada kim var?
Kim var?
Tahmin edin.
Türk Hava Yolları.
Aa, tabii ki Türk Hava Yolları.
Türk Hava Yolları, evet. En çok yatırım sayısını. Bunlar bir veri platformunda yayınlanıyor. İsmini söylesem sıkıntı mı?
Yok söyleme.
Söylemeyeyim, tamam.
Bizi seyretsinler.
<laughs> Orada yayınlanıyor.
<laughs> Ya da seni takip etsinler.
Ben şey yapıyorum.
En çok Tüpraş yatırımcısı var.
Evet.
Sonra Türk Hava Yolları yatırımcısı var.
Türk Hava Yolları var. İşte o bir liste, böyle 10 tane hisselik bir liste. İşte listede kim var? Sasa yatırımcısı çok mesela.
O Sasanistler diyorduk ya onlara.
Sasa, Ereğli yatırımcısı çok. Hektaş yatırımcısı çok.
Hektajiler.
Hektaşlar evet maalesef.
Ne olacak bu Sasa'ya?
Evet. Bu arada istiyorsan onları da bir konuşalım. Hektaş ve Sasa'yı.
Hadi istedim.
Şimdi tabii genel kurulu oldu yakın zamanda Sasa'nın. Tabii biz sosyal medyada genel kurula katılan kişilerin notlarını hani onları da okudum abi. <laughs> Onları da okudum. Şimdi işte borçların azalacağı, biraz daha yatırım tesislerinde kademeli olarak bilançoya etki edeceğini söylüyorlar. Bugüne kadar vergi teşvikleriyle hani karlar görmüştük Sasa'da ama bu yatırımların özellikle bilançoya yansıması 2025-2026, bu 2027 yılına kadar sürebilirmiş. Oradan şey yaptım. Ama %65 %70 değer kaybetmiş bir Sasa var ve çok ciddi son zamanlarda bir geri alım var. Yanılmıyorsam tam rakamı hatırlamıyorum ama 90 milyon lotluk toplamda bir geri alım yapıldı son bir ay içinde. Şu anlık öyle bir bildirim görmüyorum. Bugünlerde yapılmıyor ama bunu da söylemiş olayım.
Erdemoğlu Holding sonunda sahip çıktı hissesine.
Evet.
Peki Hektaş?
Hektaş'la ilgili maalesef ben çok pozitif konuşamayacağım. Çünkü bilanço ortada. Gerçekten kötü bir bilanço açıkladı ve uzun süredir böyle bilançolar açıklıyor Hektaş. Bilanço tarafında bir toparlanma görmediğimiz sürece Hektaş'ta bir şey göremeyiz.
PL Tur.
Evet, bugünlerin popüler hisselerinden bir tanesi ama takip etmiyorum.
Evet yani ne diyeyim, gayet de keyifli bir sohbet oldu.
Çok, evet.
Hızlı ve seri nasıl geçti ben anlamadım ama
Evet, sevdiğimiz için bu işi konuşmayı da seviyoruz.
yok canım, işi çok seviyorsun. Bak ne kadar profesyonel olursan ol, amatör ruhunu asla kaybetmeyeceksin.
Evet. Tabii.
Sende o var.
Kesinlikle.
Yani sen 50 yaşına da gelsen, 60 yaşına da gelsen bu heyecan hiçbir zaman geçmeyecek senden.
Bence de geçmeyecek.
Geçmesin.
İnşallah.
Ama borsadaki yatırımcıların da heyecanı geçmesin.
Evet ya işte borsa düzeldiğinde emin ol o heyecan geri gelecektir diyorum. Son bir şey söyleyebilir miyim? Burada teşekkür ederim.
Program senin, istediğini söyle.
Hisse yorumlarken hani işte Piltur falan bilemediğim Panelsan gibi takip etmediğim hisseler vardı. Yatırımcılar bana özelden sosyal medya adreslerimden
Söylüyor bak, söylüyor.
yazarlarsa onlar için tabii ki de bu hisseleri inceleyip evet Yasin Özdemir Twitter Değer Yasin diye geçiyor.
Bir de sosyal medyanı da ver.
Instagram'da da Yasin Ozdemre diye geçiyor.
Buluruz seni. Ha, buluruz seni oradan, merak etme.
Bana yazın arkadaşlar, ben sizin için inceleyeyim olsun.
Ha, Doğukan sormuş. Bir de gönül koymasın kimse bana. Tukaş'ı sormuş. Onu da soralım, bitirelim.
Evet ya Tukaş çok cevaplamasam.
İyi, Tukaş'a da cevap veririz o zaman özelden.
Yo ben de Portföyümde olan hisseleri ben cevaplamıyorum çünkü.
Ha, okey, tamam. Böyle de bir etik, herkesin etik kuralları var.
Evet. Tabii tabii.
Etik kurallar iyidir, olması iyidir, olmaması kötüdür.
Tabii. Kesinlikle.
Yasin Özdemir, çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Borsanın popüler genç adamı.
<laughs> Sağ olun. Teşekkürler.
Hızlı ve çevik.
Hızlı ve çevik.
<laughs> Genç ve aktif.
Kanımız hızlı akıyor şu an.
<laughs> Heyecanlı, detaycı, inanılmaz.
Evet. <laughs> Evet.
Ne diyeyim, başka sıfat bulamadım sana. <laughs> Bu heyecanın hiç bitmesin Yasin'cim.
İnşallah abi.
Arkadaşlar sizin de heyecanınız bitmesin. Bence bekleme zamanı. Trend, eğer trend yatırımcısıysanız bence şöyle üstüne yatın ve bekleyin şöyle. Zaten yatırımınızın tamamını eminim borsada değerlendirmiyorsunuzdur diye düşünüyorum diyelim ve bugünü de böyle noktaya koyalım. Yarın 11.30'da Marbaş YouTube kanalında canlı yayında gün ortasında kitabın ortasından konuşacağız. Tamam mı, devam mı diyeceğiz. Bizden ayrılmayın. Bizi takip etmeyi unutmayın. Beğenelim, abone olalım. Bunu da bir kere de söylemiş olayım. Hoşça kalın.